Gönlümün toprağını taze bahar sarıyor. Gönlümün toprağını taze bahar sarıyor. Yitirilmiş cennetten lâle nergis kokusu. Kurakça çöllerdeyim, gönlüm vaha arıyor. Renklerin cümbüşünden, erguvandan dokusu. Bir bahçedeyiz şimdi, kasvet, kaostan uzak. Açıver pencereni, kalbine bahar kondur. Bora, tipi, fırtına, olamaz sana tuzak. Yürekçe'den ışıltı, erguvanlardan tondur. Gün batımı izleri, mutlu şafağa doğsun. Baykuş sesi kesilsin, bülbül yerini alsın. Haristanım yeşersin, nergis elini oğsun. Huzur çalsın kapımı, kurak çölüme dalsın. Bahar vursun kıyıma, sevgiden dizi dizi. Hicranlı yüreğime saadet rengi aksın. Dik dur, eğilme kalbim, lâle duruştan izi, Yitirmesin maviyi, kasımpatıca baksın. Toprağıma damlası yağmurların dökülsün. Makûs bahtım, talihim erguvanca açılsın. Fani heves payeler yüreğimden sökülsün. Gövdemin ceplerine gül kokusu saçılsın.